Bugün yine gözümüzü bir kamulaştırma kararıyla açtık. C V K Madenciliğin Balıkesir İvrindi ilçesi ve Altı Eylül ilçesinde on altı köyü etkileyecek olan altın bakır madeni projesi için ne yazık ki Cumhurbaşkanı acele kamulaştırma kararını imzaladı ve karar dün resmi gazetede yayınlandı. on adet tarla köylülerin elinden zorla alındı ve şirketlere tahsis edilmiş oldu. Acele kamulaştırma kararlarının gerçekten acil durumlarda, acil koşullarda, savaş halinde uygulanması gerekirken şimdi günümüzde ülkemizde ne yazık ki şirketler lehine uygulanıyor. Halkın elinden zorla tarlaları alınıyor ve şirketlere peşkeş çekiliyor. Tarım alanları bu kadar kıymetliyken, tarım üre-, tarım ürünleri üretmek bu kadar kıymetliyken, geleceğimiz tarıma bağlı iken ne yazık ki tarım alanlarını bu şekilde madenler için kaybediyoruz ve köylüleri de yerinden, yurdundan, tarlasından ediyoruz. Bu durum kabul edilemez. Köylüler tarlaları için acele kamulaştırma kararını iptal için davalarını açacaklar. Bu projeyle ilgili zaten hem bizlerin sivil toplum örgütlerinin hem de köylülerin açtığı hem ÇED kararlarının iptal davaları hem de çalışma ve işletme izin ve ruhsatlarının iptal için davalarımız bir yandan sürüyor. Bu projenin iptali için mücadelemiz sürecek.